Okumak, zekayı kibarlaştıran, ufku genişleten, aydınlık geleceğin inşası için biricik seçenek. Okumak, başka dünyalarla temas kurmanın, sınırları aşabilmenin yegane yolu. Tokat Valiliği İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Kitap Tokat Projesi kapsamında anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde binlerce öğrencimiz kitapla buluştu. Öğrencilerimizde başlayan okuma heyecanı büyüklerimizi bile sardı. Okuldan ayrı kalınan pandemi sürecinde kitaptokat.gov.tr üzerinden yapılan kitap taleplerine fedakar öğretmenlerimizin gayretleri ve PTT kurumunun destekleriyle cevap verilmeye devam ediliyor. Bak postacı geliyor, sana kitap getiriyor, 7'den 70'e Tokatlılar kitapla buluşuyor. Okumanın heyecanı genciyle, yaşlısıyla Tokat'ta yaygınlaşmaya devam ediyor. Kitap Tokat projesi kapsamında öğrencilerimize ve halkımıza ulaştırılan kitap sayısı 1 milyonu buldu. Okumak başlı başına bir kazançken birbirinden güzel hediyelerse bu mutluluğu taçlandırıyor. Kitabın girmediği ev, dokunmadığı yürek kalmasın diye bütün çabalar. Kitap Tokat projesi kapsamında yeni dönemde okumanın tatlı rekabetine çağırıyoruz öğrenci ve velilerimizi. Hiç durma. kitaptokat.gov.tr adresinden kitabını talep et, kitabın evine kadar ulaşsın. Oku, değerlendir ve yarışmalara katıl. Birbirinden güzel hediyeleri kazanma şansını yakala. İşte bu kadar kolay buluşmak kitapla Tokat'ta.